Anne buraya çok dökmüş.
Sen de döktün. Sen de yedin burada.
Anne ben mutfakta yedim.
Ece mutfakta da mı yedin?
Azıcık döktüm.
Döktün. Ama anneciğim ben yeni süpürmüştüm. Burada yedin döktün zaten. Niye bir de oraya gittin?
Anne ama ben yemek istedim.
Ama burada yeseydin.
Olsun, sen ye süpürürsün.
<laughs> Ya Ece ya. Anneciğim ama burası zaten batmıştı. Keşke burada yeseydiniz. Süpürürüm olsun.
Evet, ben de sana yardım ederdim. Yerlere basmayalım.
Evet şimdi burayı...
İçeride kalalım.
Evet tekrar süpüreceğiz burayı.
Evet.
Bir daha daha düzgün yiyin, tamam mı?
Tamam. Masa, masaya dökeriz, sen de temizlersin.
Evet. Gezerek yeme, tamam mı?
Tamam. Anneciğim ben sana yardım ediyorum.
Evet anne.
Sen çünkü benim canım annemsin.
Allah'ım. Allah'ım yiyeceğim. Sen de benim canım kızımsın.
Ben de size yardım edeceğim.
Sen de mi? Gel hadi.
Defne de emince alsın.
Aminci al sen de.
Burada mı?
Sil hadi, devam et.
Anne çikolatalar çıktı.
Evet. Süpersin.
Aldım anneciğim.
Tamam anneciğim.
Çikolatalar çıkıyor.
Evet.